Ben Yunus Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çiftlik videosuyla karşınızdayız. Bugün Eskişehir Seyitgazi ilçesine bağlı Aslanbeyli köyündeyiz. Burada çiftçilik ve hayvancılık yapan İsmail Kızılarslan ve oğlu Ali Kızılarslan'ın çiftliğine geldik. Burada hem hayvancılık hem çiftçilik yapıyorlar. Ee, büyük kapasiteli açık besi sistem e, çiftlikleri var. Evet Ali Bey, sizi tanıyalım.
Merhaba, İsmim Ali Kızılarslan.
Merhaba.
Ee, Eskişehir doğumluyum. Aslanbeyli köyünde tarım ve hayvancılık yapıyoruz. Ee, doğumu büyüme Eskişehirliyim. Eskişehir Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Resim bölümü okudum.
Evet.
Daha sonrasında Uludağ Üniversitesi'nde Resim Eğitim Fakültesi bitirdim. Sonra Uludağ Üniversitesi'nin yüksek lisans eğitimine başladım. Yüksek lisans eğitiminden sonra ara verdim. Ee, resim eğitiminde atanamadım. Öğretmenliğe göreve başlayamadım. Bu sebepten dolayı hem de aile işletmemiz olan tarım ve hayvancılığa yöneldim.
Evet. Çiftliğe geri döndün.
Evet, çiftliğe, köye geri döndük. Köydeki yaşantımıza devam ediyoruz. Zaten burada doğdum, büyüdüm.
Evet.
Uzakta değilim. Seviyorum bu hayatımı, yaşamı.
Yani çiftliği, hayvanları seviyorsan yani burada devam etmeyi düşünüyorsun, öyle mi?
Evet. Hem boş vakitlerimde burada resim yapıyorum.
Hı hı, hem resim yapıyorsun.
Aynı zamanda hayvanlara bakıyorum. Tarla işleriyle idare ediyorum.
Evet, çiftçilik de yapıyorsunuz.
Kapasitemiz doksan tane büyükbaş hayvanımız var.
Evet.
otuz beş tane sağılırımız var. Buzağısı, danası, düvesi. Erkekleri kesimlik veriyoruz, kasaplık veriyoruz. Düvelerimizi damızlık olarak veriyoruz.
Evet.
Ayrıyetten hobi olarak az sayıda e, küçükbaş hayvanımız var, koyunumuz var. otuz tane koyun, otuz tane de kuzumuz var.
Evet. Meraya çıkmıyor, evde bakıyorsunuz.
Merayı çıkartmıyoruz.
Evet.
Daha çok evde bakıyoruz. Ee, evin içinde hayvanların yemlemesinden onlara da bir rasyon yaptık. Kuzularımızı besliyoruz.
Arkadaşlar hayvanlar şu anda sabah yemini yiyorlar. Bunlar danalar. Çiftliğin kapasitesi oldukça büyük. Bu taraf düveler. Bunlar gebe düveler herhalde. Biraz daha büyükler. Bu taraflar inek, e, sağılır inekler bunlar. Çiftliğin ucu bucağı yok mübarek maşallah.
Burası da sonu. Maşallah bu simanteller, bunlar damızlık düve mi bunlar?
Şu anda buradakilerin hepsi kuru. Düve de var.
Kuru dönemde.
Evet, düve de var. Ee, inek de var daha önce doğum yapmış.
E şunların bellerine baksana ya, neredeyse bir birer tonluk hayvan olmuşlar bunlar.
Evet, onlar evet onların doğumları yakın olan hayvanlar. Diğerleri düve, kurdalar.
Doğumları yakın olan.
Hepsinin bir iki ayı var.
Bölüm bölüm bu şekilde değil mi? Bölge.
Evet.
Bunlar kuru dönemde olanlar.
Bu da kuru dönem. Bu yukarı doğru geri kalan hepsi otuz beş tanesi şu anda sağılıyor.
otuz beş tane sağılır inekler.
Evet. Yavaş yavaş kuruya çıkan oluyor, doğuran oluyor.
Evet. Holstein, simental. Peki hangisinden memnunsun? Holstein, simental?
Ben ikisinden de çok memnunum.
İkisinden de memnunsun.
Benim yani
Yani karışık olarak devam edeceksin. Yani tek cinse çevirmeyeceksin, öyle mi?
benim e, yani elimizdeki simental ırkı güzel bir ırk.
Evet.
Biz memnunuz simentalden.
Hem süt hem et ırkı olduğu için değil mi?
Kombine bir ırk.
Evet.
Yani Holstein kadar süt veren oluyor. Yani veriyorlar ama Holstein kadar süt vermiyor bence.
Evet.
Ee, Holstein tercihim. Yani
Süt yönünden Holstein tercihinde.
simental de tercihim.
Ama onların da et ırkı mesela danası daha çabuk yetişiyor.
O da veriyor.
Daha çok para ediyor mesela.
Ya bakıldığında aslında Holstein'ın da yetişiyor.
Yetişiyor mu o şekilde?
Bakmakla alakalı bir şey. Yani o yetişiyor.
Yani simental dana kadar oluyor mu Holstein danası da?
Oluyor.
Oluyor. Baktığın zaman oluyor.
Gerçekten baktığın zaman oluyor yani.
Evet.
Gösteririm böyle hemen hemen yakın ayları. Yani bakımla alakalı bir şey oluyor.
Evet. İşte simental biraz erken yetişiyor. Çabuk et alıyor diye. Genelde simental tercih ediyorlar etlik yetiştirenler.
Küçükken öyle ama ikisi de yetişkin döneme geldiği zaman, işte ikisi de yaşını aldığı zaman eğer bakımı güzel olursa güzel alıyorsun yani. Karşılığını alırsın yani.
Karşılığını alıyorsun diyor.
Kesinlikle. Yediği yemi inkar etmiyor yani hayvan.
Evet.
<laughs> Yani yılda otuz tane falan buzağımız oluyor. İşte atıyorum on tanesi erkek oluyor. on beş yirmi tanesi dişi oluyor.
Hı hı.
Düvelerimizi gençleştiriyoruz hayvanlarımızı.
Biraz damızlık bırakıyorsunuz. Biraz da damızlık olarak da satabiliyorsunuz.
Damızlık olarak düvelerimizin hepsini damızlık olarak satıyoruz genelde. Çünkü kapasitemiz şu an dolu.
Kapasite dolu.
Dolu.
Evet.
Ee, Artanları satıyoruz.
Arada bir değiştirirsiniizdir cinsleri.
Ha, yaş, yaşlanan ineklerimizi gençleştiriyoruz.
Yaşlanan inekleri yerine genç. Evet. Yani kapasiteniz yüz büyük başlık öyle mi?
Hoşumuzu...
Yani şu anda doksan hayvan varmış. Yani yüz tane de alır herhalde.
Evet, alır.
Alır değil mi?
Küçük hayvan alır. Büyük hayvan almaz şu anda.
Küçük <laughs> hayvan alır. Tabii ya şimdi buzağısı olur, danası olur, hepsi hepsi doksan yüz tane şimdi.
Evet.
Küçük hayvan az yer kaplıyor, büyük hayvan çok yer kaplıyor.
Yani gruplama ne kadar iyi olursa o kadar iyi.
Evet.
Çok da rüzgar var.
Rüzgar var. Peki yem olarak ne veriyorsunuz Ali?
Yemde mısır sılajı, kendi üretimimiz.
Evet, mısır sılajı.
Ee, pancar posası var.
Pancar küspesi.
Evet, pancar küspesi var. Yulaf var. Taneli olarak biçilmiş, balya yapılmış bir şekilde.
Tane yulaf. Yani taneli biçilmiş, balya yapılmış şekilde.
Balyesi. Aynen. Yeşil biçilmiş.
Evet.
Sonra fi var. Bezelyeli. O da biçilmiş bir şekilde.
Bezelyeli. Tohumlandıktan sonra biçilmiş.
Evet, evet.
Evet.
Yonca var içinde. Sonra ee, saman var. Bir de iri iri olan gözükenler yaptığımız tanelik mısırın balyeleri var.
Tanelik mısır balyası.
Onlar var.
Yani mısır, mısır samanı var.
Tanelik mısırın balyesi var. Evet, mısırın samanı var. Ayrıyetten yem olarak da kırma mısır, kırma arpa var. Kepek var.
Kırma mısır, kırma arpa, kepek.
Kepek var.
Fabrika yemi
Fabrika yemi sağılır gruba veriyoruz.
sağılır gruba e, süt yemi olarak ver.
Süt yemi olarak veriyoruz.
Süt yemi olarak veriyorsun.
Hayvan başına yaklaşık yani günlük üç buçuk dört kilo veriyoruz.
Günlük dört kilo e, süt yemi veriyorsun hayvana.
Yani şöyle az veriyoruz, az alıyoruz.
Ortalama. Az <laughs> veriyoruz. Az al.
Az alıyoruz maalesef.
Ama yem şeyi çok.
Ekonomik değil çünkü süt fiyatımız düşük olduğu için çok verip çok almak bizim için şu anda ekonomik gelmiyor.
Evet, sütü hmm. Evet, sütü toptan toptan sattığınız için ucuza ver, veriyoruz diyorsun. Evet, ucuza verdiğimiz için de kurtarmıyor.
Evet, bir de bu yemin içinde saydıklarımın her şeyini biz kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Burada sadece aldığım benim fabrika yemi var.
Fabrika yemini satın alıyorsun sadece değil mi?
Aynen, bir tek onu az veriyorum zaten. Diğer geri kalanların çoğunu daha çok veriyorum. Bir de kendi üretimimiz olduğu için.
Evet. Zaten e, saman çeşitli baksana, hepsi var içinde. Mısır e, samanı, mısır sılajı. Hani zaten kaba yemin e, yem yerine geçecek derecede hani şeyi yüksek. Proteini yüksek. Mısır samanının zaten yüksek oluyor. Mısır sılaj var içerisinde. Pancar küspesi var. E, yulaf samanı var dedin taneli.
Hı hı.
Hani bunlar da destekler yani fabrika yemini hani az verme, vermen o kadar çok fark etmeyebilir. Çünkü kaba yemin kaliteli. Yonca var içerisinde.
Arkadaşlar kabak Holstein damızlık bir dana var burada. Yani boğalık olarak da kullanılabilir. Bak. Bayağı da güzel et almış. Kim demişler Holstein et almaz diye. Baksanıza Holstein danalar. Hayatta güzel et almışlar dediğin gibi Holsteinler ya. Bunlara baksana, simentalle aynı eşdeğer neredeyse.
Yani
Biraz bunun ensesi kalın. <laughs> Onun biraz ensesi ince. Sırtları neredeyse aynı. Peki şeyi nasıl yapıyorsunuz, aşılamayı, tohumlama sistemini inekleri? Yani suni tohumlama mı?
suni tohumlama yapıyoruz.
Normal dana salmıyor musunuz yani?
Şöyle dana eğer tutmazsa,
Ya tutmazsa dana deniyorsunuz.
suni tohumlamayı bir kere de tutmazsa dana deniyoruz. O da ineğin e, durumuna, işte süt verimine göre, et verimine göre simental ya da Holstein ya da melezleme de yapabiliyoruz işte.
Hmm.
E, Holstein'a
Holstein'e simental veriyorsunuz ha, o şekilde.
evet melezlemeyi de deniyoruz etçi olsun diye.
Hmm.
Arada öyle denemeler yapıyoruz.
O şekilde yapıyorsunuz yani.
Evet.
Genelde aşı yapıyorsunuz yani.
Evet.
Suni aşılar. Ya bunlar damızlık boğalıkta olur yani çiftliklere. Bak. Güzel hayvanların ırkları kabak, kabak Holstein.
Kabak derken şey, boynuzlarını köreltiyoruz.
Bunlar güzelmiş ya. Boynuzsuz. Köreltemiyorsunuz.
Aynen.
Ha, süsmesinler.
Tabii.
Ben de orijinal kabak zannettim ya.
Yok. Bütün hayvanların boynuzları köreltiliyor.
Köreltilmiş.
Evet. Ta küçüklükten yapılıyor.
Nasıl?
Yani ta buzağı.
Küçüklükten körelt.
Ha, evet.
Buzağıyken. Bir daha büyümüyor yani. O şekilde.
Yok, hayır, büyümüyor.
Nereye hemen kabak görünce orijinal kabak zannettim bunları da.
Yok, yok.
Ama güzel et almışlar. Holsteinler iyi. Yani bakımınız iyi. Böyle fazla itişme, kakışma, süsüşme olmuyor değil mi? Mesela hayvanlar oluyor mu öyle?
Erkekler arasında dişilere yakın oldukları için biraz e, kızgı, kızgınlığa gelen hayvan olduğunda biraz burada e, <laughs> aşağıya doğru geçmek için kendilerini itiyorlar.
Ha, biraz güreş oluyor. Hmm.
Kendi aralarında biraz tartışıyorlar.
Evet, biraz biraz güreşiyorlar ya. Ne oldu? Suratın mı kaşındı senin ha? Küçük Simoş.
Arkadaşlar çiftlik bu şekilde. Köyün kenarında, köye üç yüz metre arası var. Ee, köyün kenarında tarlaya kurulmuş. Hemen asfaltın kenarında, dibinde. Tarlaya kurulmuş. Burası kuruluk. Balyeleri koydukları yer, saman balyeleri. Traktör, kepçe, asistan kepçe. Gübreyi bununla sıyırıyorlar. Tarlaya bununla taşıyorlar. Burası sağımhane. Bunlar buzağlar.
Burada yeni doğan buzağlarımız var. üç ay kadar süt içiyorlar. üç ay boyunca burada besleniyorlar.
Bunlar küçük buzağlar. üç ay boyunca sütle, yemle.
Süt, yem, bir aydan sonra yonca.
Hmm, küçük buzağlar bunlar. <laughs> Kaçar günlük bunlar daha? Körpe herhalde, yeni. iki üç günlük mü?
O bir günlük
Bir günlük mü daha? <laughs> Simental. Gel bakalım buraya.
simental düve buzağı.
Düve buzağısı, evet. Düve buzağılar biraz şey oluyor, küçük oluyor değil mi? Diğer inek köylere göre küçük mü oluyor? Nasıl oluyor?
Ya tohumlama ile alakalı, biraz da atılan suni tohumlama ile alakalı.
Tohumlamayla alakalı. Cinsiyle alakalı. Bu mesela melez.
Evet.
<laughs> Maşallah maşallah. İçine bak, içine içine.
O da on günlük, on beş günlük.
on günlük. Bu da bir aylık olmuş herhalde.
Evet.
Küçük Holstein. üç ay mı duruyor burada şimdi? üç aylık olana kadar burada duruyor.
Evet.
Ondan sonra diğer çiftliğin ilk gruba giriyor.
Sonra diğer tarafa grup var.
En küçük gruba.
En yukarıdaki.
En yukarıda az önce yani ilk çektiğim gruba giriyor.
Evet, orada, evet, orada da üç aydan altı aya kadar yonca, buzağı yemi, büyütme yemi, su, aynen bu şekilde devam ediyor.
Hı hı. Buzağı büyütme yemine devam ediyorsunuz. Hı.
Sonra altı aydan sonra slash normal rasyona, hayvanların diğer hayvanların da tükettiği rasyona geçiş yapıyor.
Evet. Evet. Kademeli olarak geçiş yapıyorsun.
Evet.
Burada üşümüyorlar değil mi buzağlar o soğuklarda, kışın falan?
Yok.
Üşümüyorlar.
Yok.
Böyle yani soğuktan üşüterek hasta olan buzağı oluyor mu hiç?
Soğuktan olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Bakımsızlıktan hasta oluyor daha çok.
Bakımsızlıktan mı oluyor?
Yani yeni doğan buzağı, evet, soğuk oluyor, kar oluyor. Burada kar olduğu zaman buralarda da kar oluyor.
Evet.
Serin oluyor. Sütünü içtikten sonra orada duvarın dibinde yattıktan sonra hiçbir şey olmuyor.
Altı kuru olacak, bir de karnı tok olacak hayvan diyorsun.
Kesinlikle o kadar. Başka hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Başka bir şey yapmaya gerek yok. Hayvan doğal ortama kendini hazırlıyor zaten değil mi ona?
Bir de temiz, evet, bir de temiz bakarsan, temiz beslersen başka hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet. Daha sağlıklı oluyor diyorlar açık alanda, şeyde mesela kapalı sisteme göre.
Tabii asitlenme yapmıyor şu anda burası.
Evet. Havadar, güneş de alıyor şimdi. Güneş de önemli buzağlar için. Kemik gelişimi falan sürekli mesela kapalı olsa bu hayvanlar güneş göremeyecek şimdi.
Ya kışın şu anda her gün güneş görmüyor. Yazın da çok fazla güneş görüyor burası. Yazın da buraya perde çekiyoruz.
Güneş çarpması yapıyor bu sefer değil mi? Sıcak çarpması yapıyor.
Tabii yani günde yarım saat ihtiyacı var yani.
Tabii.
Öyle çok da fazla maruz kalırsa rahatsızlık oluyor da.
Yani çok fazla görmesine gerek yok dediğin gibi. Evet. Sağımhane neresiydi? Sağımhane bura mı?
Sağımhane burası. Sağım yeni bitti. Ee, burası beş çarpı iki bir sağımhane. Ee, hayvanlar sağ kapıdan geliyor. Biz
Şu kapıdan giriyorlar. Köşedeki kapı.
sağ kapıdan, buradan sağ kapıdan giriyorlar.
Sağ. Buradan giriyorlar. Buradan giriyor.
Sağıma giriyorlar, sağlı sollu.
Hı hı.
Sonraki o sağ kapıdan yine mavi kapıdan çıkış yapıyorlar.
Çıkış yok. Buradan geçiyor. Bu tarafa da mı buradan geçiyorlar?
Evet, bu sağımhanenin en büyük özelliği biz burayı e, sağımhane sağım sistemi, motorumuz, her şeyimiz Enka tarafından aldık. Fakat demirlerini e, dikkat etmişlerdir belki videoda, kilit sistemi de yapımı bize ait.
Hı hı. Evet.
E, bu demirlerin yapımı da bize ait. Yani profesyonel olarak yapılmış demirler değil, işte durak demirleri. Biz bunları kendi imkanlarımızla bükerek, evet, bükerek falan yaptık yaklaşık on sene önce.
Hı hı. Kendiniz bükerek, bükerek falan yaptınız yani. Evet.
Hala da devam ediyoruz.
Bu şekilde devam ediyor. İnekler nasıl sıralanıyor yani böyle bu taraf balık kılçığı deniliyor.
Balık kılçığı deniliyor.
Yani şey kafası bu tarafa mı geliyor duvar du, duvar tarafı.
Kafaları duvar tarafına, kalçaları, kalçaları e, sağımcının tarafına doğru böyle balık kılçığı şeklinde çapraz bir şekilde dizilerek geliyorlar.
Sığıyorlar mı bu kadar araya? Hmm. Bu şekilde çeviriyorsunuz. Kendileri alışıp diziliyorlar mı o şekilde?
Tabii. Evet.
Ha, o iyiymiş. Burası da aşağıda tabii rahat bir şekilde takılıyor şey.
Evet. Süt direkt, süt direkt tanka gidiyor.
Süt şeyleri, pompaları.
Buradan süt tankına gidiyor.
Evet, arkada süt tankına gidiyor. Pompa var burada. Doldukça aktarıyor.
Kaç hayvan sağlıyor bir defada? Onlu mu?
on. Sağlı sol beş beş on.
on, on tane. beş bir tarafa, beş bir tarafa, on tane inek diziliyor. Aynı anda başlıyor sağıma.
Evet.
Buradan e, süt soğutma tankına gidiyor. Süt soğutma tankına bakalım bir de. Oradan sağılan ineklerin sütü buradan tanka aktarılıyor.
Evet.
Tank da bayağı büyükmüş ya. Kaç tonluk? iki tonluk mu?
Bir tonluk bu.
Bir tonluk mu?
Evet.
Hmm. Büyük duruyor da iki tonluk mu acaba? Oradan sağ boruyla geliyor süt direkt tanka.
Evet.
Tankta soğutulup özellikle akşam sütleri burada bekliyor soğutulup. Sabah mı geliyor süt cevap?
Evet.
Akşam da alıyor mu?
Evet.
Yazına geliyor herhalde akşamlar.
Geliyor. Soğuk süt olduğu için süt durumuna göre, tankın doluluğuna göre geliyor.
Yazın gel. Hmm.
Gün aşırı geliyor süt.
Günlük dört yüz beş yüz kilo süt çıkıyormuş herhalde, değil mi?
Evet.
dört yüz beş yüz civarı.
Evet, ortalamamız yaklaşık öyle.
Hmm. Bu şekilde. İnekler hala yemlerini yiyorlar. Akşam öğlene kadar bitiriyorlar mı bunu? Akşama kadar mı yiyorlar yoksa bu önlerindeki yem?
Akşam e, sağımına kadar azalmış oluyor ineklerin önündeki.
Azalmış. Akşam tekrar veriyorsunuz.
Neredeyse bitiyor yani. yüzde onluk bir kısım kalıyor.
Evet. Simental güzelmiş. Evet. Yaramazlık yapmayın ulan. Bu kaç aylık bir biliyor musun yaşını?
Bak
Bakmam mı lazım?
yani
Küpe numarasına göre mi takip ediyor? Nasıl? Küpe de yok bunlarda ya.
e, program var, sürü sistemi var, sürü yönetim sistemi var.
Hı hı.
Küçükken fotoğraflarını çektikten sonra sisteminden dolayı bizim küpeleri çoğunun düşüyor.
Ha, fotoğrafında. Hmm.
Fotoğrafla ya da biliyorum zaten kaç tane besi danası olduğu için, az olduğu için takip edebiliyorum yani.
Tipinden bilirsin şeyinden ya. Evet. İnşallah güzel et almışlar, güzel büyümüşler. Yani bu bakımın iyi olduğunu gösteriyor. <laughs> Hayvanların bu şekilde olması. İnşallah kangalın keyfi yerinde serinmiş yatıyor. Pişt, pişt, pişt. Tony.
Duman.
<laughs> Ne? Man mı?
Duman.
Duman. <laughs> Duman rengi olduğu için mi duman koydu? <laughs> Biraz gri.
Sakindir böyle.
Evet, güzel.
Agresif değildir.
Zaten şey köpekler pek şey yapmaz ya. Saracak köpek belli oluyor. Genel köpek.
İnşallah güzelmiş. Burası da koyun ahırı. Öyle mi?
Evet.
Kaç koyun var?
Evet. otuz tane anaç koyunumuz var.
otuz tane.
Evet. Havaların çok soğuk olduğunda içeride besleme yapıyoruz.
Hı hı. Kışın soğuklarda içeride besliyorsunuz.
Evet. Aldığımızda gebeydi zaten bu koyunlar. Ee, iki grup oldu kuzu.
Hı hı.
Bir ilk doğan üç dört aylık arası kuzularımız var.
Evet.
Bir de en son doğan, bunlar da bir iki aylık kuzularımız.
Hı.
Böyle iki grup yaptık.
İlk doğan kuzular büyümüş. Artık onların kesim vakti gelmiş gibi hemen hemen.
Evet. İlk defa yaptık bir de bu işi.
İlk defa.
Kıyamıyoruz da pek. Hoşumuza da gidiyor.
<laughs> Evet.
Güzel de kilo aldılar.
Gel bakalım buraya, gel gel gel. <laughs> Bunlar da küçük olanlar.
Günde sabah iki saat, akşam iki saat anneleriyle emiyorlar.
Hı hı.
Sonra burayı kapatıyoruz. Sınırsız şu anda büyüklerin yediği kuzu yemini burada bu şekilde kuzu ve kuzu yemi ve e, çayır otu veriyoruz.
Evet, otomatik. Otomatik yemlikten yiyorlar. Çayır hmm.
Güzel besleniyorlar.
Evet.
Biz memnunuz.
İşte yemi önünde oldum bu şekilde hayvan yani güzel oluyor.
Evet.
Etini alıyor. İstediği zaman yiyor.
Buranın kape buranın kapasitesi işte şu anda otuz tane anaç var.
otuz anaç var.
yirmi tane bu kuzudan var. on beş tane de oradan var.
yirmi tane ilk kuzular, on beş, otuz beşte kuzu var ya.
otuz beş tane. İkizimiz çok oldu.
Evet, ikiz. İkiz oranı yüksek diyorsun. Kaç oldu?
Çok yüksek. on tane ikizimiz oldu. otuz hayvanda on tane.
otuz koyundan on tane ikiz.
Evet, ikizlerden de hiç kaybımız olmadı.
Evet. yüzde otuz beş falan oranında ikizlik oranı.
Evet. Hiç kayıp da yaşamadık ikizlerden.
Evet.
Güzel de büyüdüler yani. Şu anda ikiz olanlar biraz küçük ama dişi onlar da biraz.
Yani koyun işinde sevdiniz yani.
Güzel.
<laughs> Evde baktın mı güzel ama dağa gittiği zaman koyun işi zor. Her gün arkasından gideceksin. Her gün gideceksin. Mesela bayram, mesela yaz boyunca gideceksin.
Evet. Evet.
Şimdi Nisan'da bir çıkarsan Kasım'a, Aralık'a kadar dağda durması <laughs> gerekiyor.
Ay,
Dağa git.
çoban sorunu olmasa evet, bir de bizim meramız çok da uygun değil.
Yani çoban sorun oluyor. Mera kısıtlı. Evet.
Evet, biraz daha dağdan uzaktayız.
Tarla her tarafta evet.
Tarım arazisi daha çok çevremizde.
Evet. Bunlar dışarı çıktı. İyi güzel yerleri temiz ya hayvanların tam kapasite otuz hayvana göre rahat yani. Öyle bir altını ıslatma falan yok bak kuzularda. Kuruluyor musunuz altlarını yoksa kuruluyoruz değil mi?
Kuruluyoruz. Yani ıslatıyorlar.
Islatıyorlar. Ne yapsan ıslatıyorlar ya.
Yani şu anda daha kurulardı. Kararmaya başladı kuzularımız biraz.
Hmm, işte kirli ıslattıkça kirlenmeye başlıyor kuzular.
Evet.
Koyunların yeri güzel. Açık besi koyunculuk. Gayet beğendim yani bu sistemi. Hayvanlar meraya çıkmıyor ama sürekli evdeler. Bakımı çok kolay. Açık besi koyunculuk. <laughs> Hiç açık besi koyun görmediydim. <laughs>
Ön taraftaki, yan taraftaki bulunan tarla da bize ait.
Şurası.
Evet. Dağılalı yeni oldu. Senesi gelmedi koyunların. O tarafı telle çevirip buradan kapı yapıp orası da, evet, orası da çavdarla yulaf var.
Hmm, o. Orayı salmayı düşünüyor değil mi? Ha.
Buraya salıp orada en azından gezinti alanı.
Hmm.
Or burada yemlerini yesinler, orada yayılsınlar.
Tabi ara ara salsanız yine yeter mesela. Bir salarsın, bir hafta bekler, tekrar yeşerir, tekrar salarsın.
Evet. Grup grup.
Ha, öyle olur.
Aynen.
Bu şekilde güzel olur.
Mutluyuz ya, sevdik yani küçük başı.
Hmm.
Çok da büyütmeyi düşünmüyoruz. Bu kapasiteyle.
Yeter yeter bu kadar.
Evet.
Bundan çok kuzu alırsın. Şimdi doğurmuşlar, tekrar gebe kaldılar diyorsun. Bak ikinciye tekrar doğuracaklar.
Evet. Evet. Biz de geniş bir aileyiz.
Yani sü- sürekli doğur, evet.
Kendi böyle yeme ihtiyacımızı da karşılayacağız.
Evet. Kendi et ihtiyacınızı karşılar.
Evet.
Büyükbaş her zaman kesilmiyor. <laughs> Evet, evet, para da kazanır.
Evet. Para da kazandırır.
Bunlar sütten kesilen çiftliğe e, giriş yapan buzağlar. Öbür buzağı tarafından gelip ilk girişi buradan yapıyor. Buradan aşağı doğru gidiyor öyle mi Ali?
Evet, bunlar üç aydan geçmiş, e, sütten kesilmiş hayvanlar.
Sütten kesilmiş hayvanlar.
Evet.
Büyüdükçe aşağı doğru gidiyorlar artık şuraya.
Evet.
Normal e, hayvanların yediği yerine yemeye başlıyorlar yani. Evet arkadaşlar, bugün Aslanbeyli köyündeydik. Aslanbeyli köyünde hayvancılık yapan İsmail Kızılaslan ve oğlu Ali Kızılaslan'ın çiftliğini ziyaret ettik. Ee, oldukça büyük kapasiteli çiftlikleri var. Büyükbaş hayvancılık yapıyorlar. Hobi olarak e, küçükbaş e, koyunculuğa başlamışlar geçen yıl. Bir yıldır yapıyorlar. Ondan da memnunlar. otuz tane koyunları var. Onu e, evde bakıyorlar. Meraya çıkartmıyorlar. Mera kısıtlı olduğu için her yer tarım arazisi. Evet arkadaşlar, bugün buradaydık. Ee, videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.